Altın fiyatı zirve yapınca yirmi dört ayar bulunmaz oldu. Kuyumcular bile talep ettikleri altına ulaşamıyor. Yetkililerden acil çözüm istiyor. Tüm bu krizin ortasında bir de durumu fırsata çevirmek isteyen kalpazanlar var.
Gram alıyorum.
yirmi dört ayar bir gramın geldi mi gelmedi mi?
Gelmedi.
Ha, ne zaman çıkar?
Vallahi bilmiyorum abi, çarşıdan bir ne zaman getirirlerse.
Vatandaş bundan sonra altının fiyatına bakmasın. Altın bulabilecek mi? Onun derdine düşsün. İş değişti yani. İşin rengi değişti.
Arıyor, gün boyu soruyorlar ama altın bulunamaz oldu. Kuyumcular isyan etti.
Geçen yıl ithalat tarafına yasak geldi. Talep var, mal yok.
Kuyumcular tam bir haftadır yirmi dört ayar gram altın sipariş veriyor ama o siparişler karşılık bulmuyor. Rafinelerden kendilerine yirmi dört ayar yerine yirmi iki ayarlık gram altınlar gönderiliyor.
Piyasada gram altın yok. Varsa üç beş tane bozduranlardan gelmiştir yani.
Çeyrek kaç tane var?
Bak.
Kaç adet çeyreğiniz var şu an elinizde?
Yani yirmi otuz tane.
Önceden nasıl oluyordu?
Günde iki yüz üç yüz tane vardı.
Dün çeyrek e, lazım dediler. Aldım mesela. Birkaç kişi ona da yok dedi.
Niye piyasada çeyrek yok? Niye ben bir vatandaş olarak, bir esnaf olarak alamayacağım yani?
Şimdi dışarıdan ben gelsem, çeyrek istesem ya da gram istesem.
Sınırlı. Sınırlı. Çok tanıdıksan, sürekli müşterimsen var. Bana da öyle yapıyorlar esnaf olarak.
Bir yandan da sahtecilik arttı. Özellikle gramajların belirtilenden farklı olduğuna dair kuyumcular uyardı.
Düşük ayarlı, zaten paketli. Vatandaş ne anlayacak altından? İnternetten insanlar ucuz altın buldum diye hala alışverişe devam ederse vatandaşın başına her türlü iş gelir.
Her şeyi bekle. Tanımadığın, güvenmediğin kişiden alma kardeşim.